Hepinize yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Şu anda saat sekiz buçuk. Perdeleri falan açtım. Şimdi camı açacağım, havalandıracağım biraz. Bu arada doğalgazımız yanıyor. İnanılmaz bir soğuk var. Dün gece görmeniz lazımdı arkadaşlar. Sabaha karşı dörde kadar uyumadım. Öyle bir yağmur yağdı ki. Böyle ne diyeyim size, e, giriş kapısını kontrol ettim. Bahçe kapısını kontrol ettim. Tuvaleti, her yerleri kontrol ettim. Allah'a şükür. E, sel girmedi bu sefer. Çok şükür Rabbim beterinden korusun. Bugün okullar yine tatil burada arkadaşlar. Bayağı bir kötüydü yani hava şartları. Öyle şimdi çay suyu koydum da. Akın gelince beraber kahvaltı yaparız. Sonra tekrardan birazdan daha uyurum herhalde. Çünkü uykusuzum. Bu arada yağmur halen daha yağıyor arkadaşlar. Havayı da görmeniz lazım. İnanılmaz soğuk var dışarıda. Öyle bakalım, artık kahvaltıdan sonra görüşürüz. Güzel olacak ama.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bade Su'ya etkinlik ödevi vermişler. Böyle kuş yuvası olur. İşte kovan tarzı, kafes tarzı. Bunu velilere veriyorlar bu ödevleri. Çocuklara değil, bize veriyorlar bu ödevleri. Değil mi Akın?
Yani çocuklar nasıl yapacak bunu?
Bu şimdi kuş yuvası olacak.
<laughs> Bize not vermeleri lazım. <laughs> Değil mi Akın? Adamcağız işten geldi. Hemen bunun malzemelerini aldı. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak, merak ediyorum. Bol yağmurlu bir gün arkadaşlar. Hiç durmadan yağıyor üç gündür. Bayağı hızlandı. Uuu. Havada buz gibi. Evet, yüz yüze selam olsun arkadaşlar. Akın halen daha kuş yuvasını yapmaya çalışıyor. Düzgün olmadı dedi, söktü, tekrar baştan yapıyor. Bu arada dehşet bir yağmur var halen daha. Hiç durmadan üç gündür yağmur yağıyor arkadaşlar. Babasıyla odada bir şeyler arıyorlar. Malzeme arıyorlar. Akın, orada plastik büyük oyuncaklarından alabilirsin Bade'nin. Plastik büyük kapak gibi oyuncaklar var. Vardır oralarda, bakın. Ay, her yeri talan ettiler. Yerler çöp gibi oldu. Sevgi toplasın dursun. Neyse, Allah sağlık versin de toplarız. Akın'la kendime hemen Türk kahvesi yaptım. Bu arada şurada açık bir dolap görüyorsunuz ya. Bugün iyi olursam, yani böyle enerjim gelirse tencereleri komple oradan çıkarıp o dolabı temizlemem lazım. Sonra şu kiler dolabımı tekrardan temizlemem lazım. Bir de lavabomun yan tarafındaki dolapta, e, baharatlıklarım var. Orayı komple indirmem lazım. Lazım da lazım.
Ay, pamuklu çantamın içinde bir şeyler var.
Aç bak bakalım ne var anneciğim. Ama yeleğini giy. Bak çok soğuk hava Bade.
Aa.
Hiç laf dinlemiyor. Kahvaltı da doğru düzgün yapmadı. Birazdan karnı acıkır. Neyse, karnı acıkınca artık bir şeyler yapmaya çalışırım. Öyle. Sizler neler yaptınız? Nasılsınız arkadaşlar?
Pamuklu çantamın içinden bir sürü şeyler çıktı baba.
Hava o kadar soğuk ki. Vallahi kalorifer yanıyor ama arkadaşlar. Sıcacık evin içi. Hasta olmayalım. Bu sene çok kış olacakmış. Kaloriferler erkenden yanmaya başladı. Birden soğuk geldi. Bu arada yarından sonra da hava açacak. Bir sıcak bir soğuk hastalıklara davetiye çıkarıyor valla. Hep dağıttılar oraları. Görmeniz lazım. Aa, kabus gibi.
Neyse bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Ben şu kahvemi içeyim. Evet, kuş yuvamızın son hali arkadaşlar. Böyle de içine şu hasır iplerden kesti, onlardan koydu. Gayet de güzel oldu vallahi. Akın böyle şeylerden anlıyor. Şurasına da çengel falan oturtturdu. Altına da şu şekilde yaptı. Çiviyle çaktı. Gayet güzel, hoş oldu. Vallahi öğretmeni beğenir. Evet arkadaşlar, tekrardan selam olsun bakalım. Saat akşam altı oldu. Badeciğin kargosu halen daha gelmedi. Onu bekliyorum. Videonun kapanışını da yapamadım. Çünkü onları sizlerle paylaşmak istiyordum. Ee, aradım kargo yerini, halen daha dağıtımda dedi. Valla annemlere geçeceğiz yemeğe. Kargoyu bekliyorum. Daha gelmedi. Akın uyuyor halen daha. O da gece on birde gidecek işe. Bakalım hayırlısı. Öyle. Ne yaptım kendime hemen günün ikinci Türk kahvesini yaptım. Onu içiyorum. Bade suya da spagetti makarna yaptım. Tırtıkladı tırtıkladı. Doğru düzgün bir şey de yemedi. Üç gündür hasta olduğundan beri iştahı kapalı. E, canlı yayın açmadım daha. Açar mıyım bilmiyorum. Açarım belki günün ilerleyen saatlerinde. Öyle yani arkadaşlar, çok şükür yağmurumuz durdu. Allah'ıma şükürler olsun. Yarın hava tekrardan açacakmış. Buna çok sevindim. Öyle yani arkadaşlar. Ben de durumlar böyle. Şimdi dediğim gibi şu kargom gelmedi, onu bekliyorum. Gelsin hemen sizinle paylaşacağım. Sonra da Akın'ı uyandırıp doğru anneme yemeğe. Evet arkadaşlar, sonunda Badeciğin kargosu geldi. Bu bir tanesi mi iki tanesi mi bilmiyorum.
Ben açacağım anne.
İki tane almıştım ben. Aç bakalım, hadi beraber açalım mı?
Yırtalım mı?
Yırtacaksın zaten de anneciğim, bu bir tane mi gelmiş iki tane mi onu bilmiyorum.
Şuradan yırtalım.
Oo çok sert bu Bade, dur açamazsın bunu sen. Dur dur dur. Ay, çok mutluyuz. Aa ikisi de gelmiş, çok mutlu oldum. Bakın arkadaşlar.
Aç.
Dur anneciğim dur. Bakın. Hemen gösterelim size. Dur aşkım, buraya masaya sürme ama. Hemen paylaşacağım sizlerle. Ben bunları çok beğenerek... Oo, dokusu kumaşı bir harika. Bakar mısınız? Baban şey diyordu. Ben altı, yedi, sekiz yaş aldım bunları. Biliyorum böyle küçük olduğunu. Bakın böyle crop gibi. Çok uzun değil boyu. Bir tanesi dur hışırdama bir dakika.
Ay.
Bir tanesinin modeli şöyle arkadaşlar bakın. Şunu şuradan çek.
Bakayım. Çok güzel.
Benim çok hoşuma gitti. Arkası da böyle. Ama şu öndeki amblemi çok özel. Çok hoşuma gitti. Diğerini de hemen açalım. Şunu poşetin içine yerleştir. Bunlar yıkanacak zaten.
Bunu ben açabilir miyim?
Aç. Ben açayım da sen.
Yok.
Heyecanlanma. Bir dur kızım, bir dur.
Evet, dur. Ben açayım.
Heh, al. Ay, kumaşın dokusu çok güzel arkadaşlar.
Bunu ben açacağım. Oha.
Çok güzel.
Bakın.
Bak kısa, senin istediğin gibi, gördün mü? Sen uzun sevmiyorsun ya, bak tam.
<laughs>
Şöyle, bunun modeli de şöyle arkadaşlar, bakın.
Şuna da bakayım.
Vallahi iyi oldu badesi bunlar.
<laughs>
Çok hoşuma gitti benim. İyi günlerde giysin. Şimdi ne yapıyoruz? Babişko'yu uyandırıyoruz. Doğru anneanneye gidiyoruz.
Babişko.
Size biraz gece manzarası çekeyim arkadaşlar. Yani yakınlaştırınca daha güzel çıkıyor tabii de karanlık şu anda, bakın. Gökyüzü, karşıda dağ, dağın orada ışıklar var. Şurada cami var. Cami görünmüyor tabii, gündüz daha net görünüyor. Gökyüzü çok güzel ama. Ama hava inanılmaz soğuk. Evet arkadaşlar, şu anda saat on bir oldu. Annemlerden bir saat oldu geleli. Hemen canlı yayın açtım. Canlı yayın bitti. Mutfağı toparladım. O arada Akın'la Bade Su salonda oynuyorlardı. Akın'ı da az önce işe uğurladım. Artık kapanış bu saate kaldı. Umarım keyifle, severek izlediğiniz bir video olur. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.
Yarın kısmetse, kısmetse görüşmek üzere diyorum.
Hoşça kalın. Ben dedim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.